Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sayıların yazılışına geldik. Bu videoda sayıların yazılışıyla ilgili Türk Dil Kurumu'nun belirlemiş olduğu kuralları göreceğiz. Ö S Y M'nin geçmiş yıl sorularına baktığımızda T Y T'de ya da K P S S'de bir şekilde sayıların yazılışıyla ilgili özellikleri sınadığını görüyoruz. Ya doğrudan altı çizili sözde sayıların yazımına dair özellik sınıyor ya da arkadaşlar ne yapıyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır deyip genel bir arkadaşlar çerçevede bizim tek tek kelimelere, özelliklere bakmamızı istiyor. Orada da sayıların yazılışını veriyor. Öz, oldukça önemli özellikleri var. Günlük hayatta da sayıların yazılışıyla ilgili çok haşır neşir oluyoruz. O yüzden hem sınav modunda hem de arkadaşlar e, günlük hayatımızda işimize yarayacak bilgiler barındırıyor. Hiç vakit kaybetmeyelim, özelliklerimize bakalım. Birinci özelliğinde diyor ki T D K, sayılar metin içinde yazıyla da yazılabilir diyor. Şimdi metin içinde yazıyla da yazılabilir diyor. Bu bizim için önemli. Bu türkü bin yıldan beri söylenir derken gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptı? Bin sayısını yazıyla yazdı. İzmir'de on dört gün kalmıştık derken on dört sayısını gördüğünüz gibi yazıyla arkadaşlar yazmama müsaade etti, uygun gördü. Evrakları haftanın beşinci günü gönderdi derken ne yapıyoruz bakın sayıyı birden fazla haneden oluşsa da tek bir sayıda olsa ne yapıyoruz? Yazıyla yazıyoruz. Şimdi burada tabii şu ifade biraz e, sizi rahatsız ediyor olabilir. E, yazıyla da yazılabilir ne demek? Demek ki rakamla da yazılabilir. Evet, buradan bu çıkıyor. Ancak T D K'nin böyle bir kural olmasına rağmen bununla ilgili bir not vermiyor. Ya da arkadaşlar Ö S Y M'nin geçmiş yıl sınav sorularına baktığınızda normal gündelik bir metinde, yani edebi bir yazışma dili olan ifadelerde asla günlük dilde kullanılan şu tarzda cümlelerde, bilimsel ifadelerde rakama başvurmadığını görüyoruz. Tamam mı? Onunla ilgili kurallarını net olarak birazdan söyleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, biz yani yazıyla yazalım sayıları metin içinde. Ama diyor ki bakın saat, para tutarı, ölçü, istatistiki veri gibi sayısal verilerde, ifadelerde arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Rakam kullanabilirsiniz diyor. Bak net, saat, para tutarı, ölçü, istatistiki veri gibi ifadelerde rakam kullanacaksınız diyor. Yani sizinle on yedi otuzda buluşalım. Dikkat! Saatlerin yazılışında saat ve dakikanın arasına bir kere her şeyden önce nokta koyuyorsunuz. Saat yazdınız, gelin eki kesmeyle ayırdınız. on birden sonra görebilirsiniz onu dedi.
Sayı yazdınız. Saat ve dakikanın arasına iki nokta değil tek nokta koyuyorsunuz. Bu bir kuraldır. T D K bunu net veriyor arkadaşlar. Sa- saat ve dakikaların arasına nokta gelir der noktaya geldiğimizde. Ama benim telefonum, benim saatim dijital. Hiç de iki nokta, şey hiç de nokta yazmıyor hocam. İki nokta yazıyor diyebilirsiniz. O kadar para veriyorsunuz <laughs> telefonuna ama yine de yazıyor, yanlış yapıyor değil mi? Vay terbiyesiz. Arkadaşlar onlar bizi ilgilendirmiyor. Senin telefonun bizi ilgilendirmiyor. T D K diyor ki canım benim nokta koy, nokta koy. Bitti olay. Tamam mı? Ve şunu unutmayacaksınız. Eğer dakikalarınız sıfır sıfırı gösteriyorsa saatin okunuşuna göre getireceksiniz. on birden, hani on bir sıfır sıfırdan sonra demeyeceksiniz. Bu saat e, saatin okunuşuna göre ek geliyor. Ne zaman? sıfır sıfır olduğunda. Ama on bir sıfır bir olduğu anda on bir sıfır birde dersiniz. Ben ne diyorum bakın dikkat edin. Saat ve dakikalar da dakika sıfır sıfırı gösterdiğinde on iki D diyeceksin. on altı da diyeceksin. Ama on altı sıfır bir olduğu anda on altı sıfır bir D olacak. Tamam mı? Bundan bahsedeceğiz tekrar. Evet, cebimde yirmi beş lira vardı derken yirmi beş lira gördüğünüz gibi para tutarı ne yaptı? Arkadaşlar rakamla arkadaşlar yazdık. Bunu kendi söylüyordu bana. Hafta sonu kırk kilo, kırk kilogram domates soydum. Menemen ayı, Eylül ayıydı <laughs> biliyorsunuz. Eylül ayı romantizm ayı değil. Bizim için menemen ve turşu ayıydı. Ne yapmış hafta sonu? Domates soymuş. kırk kilo arkadaşlar. kırkı, yirmi beşi, saati ne yapıyoruz? Rakamla yazabiliyoruz. Yazacaksın diyor hatta bana T D K. Şimdi geldim. İkinci bir alt başlık veriyor. Diyor ki saat ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Hani buçuk, geçe, kala gibi ifadeler kullanıyoruz ya günlük hayatta. Bu ifadeleri özellikle söylerken bunu yazıyla yazabilirsiniz diyor. Yani sen tutup da şu ifadeyi sizinle on, yedi, otuzda demeyeceksin. Böyle yazamazsın bunu zaten. Bunu nasıl yazabilirsin? Sizinle beş buçukta buluşalım dersiniz. Bunu böyle yazmana müsaade ediyor yani onu söylemeye çalışıyor. Bugün saat dokuzu beş geçe. Değil mi? Ama bunu rakam kullanarak şuradaki gibi yazmak istiyorsan sıfır dokuz sıfır beş T diyeceksin. Uçak yediye çeyrek kala piste inmiş. Bak ne yaptın? Saat ve dakikaları metin içinde yazıyla yazdın. Ama bunu sen rakam kullanmak istiyorsan şu tarzı nasıl yazacaksın? yediye çeyrek kala ama hangi yedi? Tabii onu net vermesi lazım sana. Hadi sıfır altı Ne olsun? sıfır altı kırk beş olsun. kırk beş T. Bu ne demek? yediye çeyrek kala demek. Bunu böyle yazabilirsin bu tarafta olduğu gibi. Ama yazıyla yazmak istiyorsan da şu şekilde yazımı doğru kabul ediyoruz diyor. Peki dört ve daha çok basamaklı sayılar. dört ve daha çok basamaklı sayılar ne demek? bin ve üstü. Sayılar kolay okunsun diye arkadaşlar ne yapılıyor? Sayının içinde geçen bin, milyon, milyor, <laughs> öyle miydi? Sen bin, milyor, bin, milyon, milyar, katrilyon, trilyon gibi ifadeleri yazıyla yazabilirsin diyor. Bu biraz garip görünebilir size ama evet doğru. Bakın Türkiye'nin nüfusu seksen üçü ne yaptın? Rakamla, yani şuradaki ifade gibi rakamla yazdın. İstatistik veri olduğu için rakamla. Milyonu yazıyla yazabilirsin diyor. altı yüz on dördü rakamla yazdın ama bini yazıyla yazabilirsin diyor. üç yüz altmış ikiyi rakamla yazdın. Şu yazım doğrudur arkadaşlar. Ama yok ben illa rakamları kullanacağım dersen seksen üç milyon altı yüz on dört bin üç yüz altmış iki kişi, hani böyle yazabilirsin istersen. Ama kolay okunsun diye bak. Adamın bir derdi var değil mi? Amacı güzel. <laughs> Niyeti güzel. O yüzden kolay okunsun diye şu yazımı doğru kabul ediyoruz. Peki bu yıl otuz bin beş yüz kitap basıldı derken otuz bin beş yüz. E ben bunu şöyle de yazamıyor muyum? Yazabilirim. İstersen böyle yazarım. Ama bana ne diyor arkadaşlar? İstersen dört ve daha çok basamaklı sayılar. E dört ve daha çok basamaklı sayı olduğu için ne yaptım? Bini, milyonu, milyoru, ay milyoru ne? Milyarı, katrilyonu, <laughs> trilyonu yazıyla yazabiliyordum. Bana da bunu söylüyordu zaten. Anlaştık mı arkadaşlar? Burası önemli. İkinci madde daha önemli. Hani daha çok yıldız. İkinci maddede der ki birden fazla kelimeden oluşan sayılar. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Net. Metinlerde, edebi dilde, günlük yazışmada birden fazla kelimeden oluşan sayıları ayrı yazıyorsunuz. Salonda iki yüz on sandalye vardı. Bak bunu böyle yazacaksın diyor. Şöyle iki yüz on rakamlı yazmayacaksın diyor. Yazıyla yaz ve ayrı yaz diyor. Yılın üç yüz altmış beş günü çalışıyorum. İstatistiki veri mi bu? Ha evet hocam gider S G K'dan <laughs> bordromu çıkarırım. Yani fantazi yapma. Burada öyle bir şey diyor mu demiyor. İstatistiki bir veri yok. Bilimsel böyle bir şey bir cümle değil bu. O yüzden günlük bir cümle nasıl yazacaksın? Birden fazla sayıdan, birden fazla kelimeden oluşan bir sayı var, ayrı yazacaksın. Yani sana şu kural için diyor ki bunu şöyle yazarsa bunu yazım yanlış kabul et. üç yüz altmış beşi bitişik yazarsa yazım yanlış kabul et diyor. Değil mi? Bunu diyor sana şu kural için. Ama bir de diyor ki şuradaki özellikte üç yüz altmış beş gününü rakamla yazma diyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki biz sayıları nerede bitişik yazıyoruz? Nerede?
Çek. Hiç çek yazdınız mı bilmiyorum. <laughs> Yazdın mı hiç Berk çek? Gerçekten mi? Nerede yazdın? Niye şaşırıyorsam? <laughs> Ha, orada yazdım. Ben de yazdım. Ben ben dedim ya arkadaşlar, ben bu öğretmenlik benim son yaptığım <laughs> iş. Ben öğretmenlik yapana kadar öncesinde çok farklı sektörlerde çalıştım. Üniversitede okurken liseden mezun oldum. Liseden mezun olduktan sonra hemen doğrudan üniversiteye gitmedim Berk. Ben bir üç dört yıl benim bir çalışma hayatım oldu. Sigortacılık yaptım. Acenta açma yetkim var mesela benim şu anda. Bir sürü iş yaptım ya. Ben de orada çek yazmıştım. Hani havalı mı? Evet havalı da sen ödemediğin <laughs> sürece havalı. Senet yazdım mı? Yazdım. İmzaladım da imzalattım da yine çalıştığım yerlerde yapmıştım. Şimdi çek, senet gibi bir ticari kağıtta ne yapıyoruz arkadaşlar? Sayıları, o birden fazla kelimeden oluşan sayıları bitişik yazıyoruz. Hatta bir de değil mi o çekin ya da senedin, şunu senet gibi düşünün. Sayıyı yazdınız, başına bir de sonuna diyez dediğimiz giriş ve çıkışa kapalı <laughs> anlamında işaret koyuyoruz. Yani üç kağıda gelmeyelim, herhangi bir şey eklemesinler, çıkarmasınlar diye, tamam mı? Çek, senet gibi ticari kağıtlarda, ticari işlemlerde sayıları bitişik yazabilirsiniz. Ama bizim karşımıza çek, senet gelmeyeceği için bu maddeyi biliyoruz ama karşımıza soru olarak gelmez. Peki yüzde ve binde ifadelerinde arkadaşlar sayıları kullanıyoruz. Ve bunu da kullanırken e, bu yüzde işaretiyle sayının arasına boşluk bırakmıyoruz. Yani sana diyor ki yüzde on diyecek diyelim. Şuraya boşluk bırakmayacaksın diyor. Binde on diyecek. Yine ne yapmayacaksın? Boşluk bırakmayacaksın diyor. Ha, soru gelir mi? Gelmez. Zannetmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi tahtayı temizliyorum. Sayıların yazılışı ile ilgili özelliklerimiz devam ediyor. Bu özellikleri anlatmaya devam ediyoruz. Haydi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki arkadaşlar Türk Dil Kurumu beşinci maddede, soru gelir mi gelmez. Hani ÖSYM'nin işi gücü yok, bize iskambil <laughs> oyunlarını soracak değil arkadaşlar. Diyor ki adları sayılardan oluşan iskambil oyunları nasıl yazılır? Bitişik yazılır diyor. altmış altı, elli bir, yirmi bir gibi kağıt oyunlarını ne yapıyoruz? Doğru biliyoruz <laughs> nasıl yazıldığını. Yoksa bizi kahvede dışlarlar <laughs> arkadaşlar. Bitişik yazıyoruz. Altıncı madde der ki dört veya daha çok basamaklı sayılar. Hani bunlar çok önemli olmadığı için geçiyorum, böyle çok şey gelmez. Sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılıyor ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Üçlü gruplara ayırarak aralarına nokta koyuyoruz. Tamam mı? Bildiğimiz bir özellik matematikte. dört bin altı yüz elli yedi, üç yüz yirmi altı bin dokuz yüz yetmiş iki. Bakın dört ve daha fazla. Ne yapıyorum? Sondan üçlü üçlü sayarak noktaları koyuyorum. Burayı da herhalde <laughs> öğrenmişsinizdir bu yaşınıza kadar. Yoksa arkadaşlar lütfen bunlara çalışın. <laughs> Yedinci maddeye geldik. Sayılarda kesirler virgüllerle ayrılır. Bakın kesirler, hani ondalık değil mi? Onda, tam gibi ifadeleri ne yapıyoruz? Virgülle arkadaşlar gösteriyoruz. on beş tam onda iki.
beş tam yüzde yirmi altı. Bakın açılışını da nasıl okunduğunu da yazdım ki bilmeyenler nasiplensin <laughs> arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bizi ilgilendiren maddelere geliyorum burada. sekiz, dokuz ve on. Tamam mı? Şimdi sekizinci madde için T D K diyor ki üleştirme, paylaştırma sayıları arkadaşlar cümlede yazıyla yazılır. Neyle yazılmaz? Rakamla asla yazılmaz diyor arkadaşlar. Rakamla yazılmaz. Yani babasından ikişer ev kalmış. İkişer, ikişer. Rakamla yazmıyorsunuz, yazıyla yazıyorsunuz. Siz de dörder sandalye kapın gelin. Dörder yazıyla yazıyorsunuz. Tutup da bunu böyle yazarsanız, bunu böyle yazarsanız ben diyor bunu yazım yanlışı kabul ederim. Ama matematikte var, problemlerde falan, sayılarda falan ne yapıyorlar? Mecbur rakamla yazıyorlar. Ama biz yazışmalarda, edebi dilde, günlük dilden bahsediyoruz. Matematik problemindeki o soru kökünden bahsetmiyoruz, tamam mı? O yüzden buradaki bilgi günlük bilgidir arkadaşlar. Ve dokuzuncu madde çok önemli. Çıkmış sınav sorusu da vardır burada arkadaşlar. Diyor ki sıra sayılarının yazılışında sayının okunuşuna göre ne yapacaksınız? Kesmeyi koyup ıncı, inci, uncu, üncüyü getireceksiniz. Ancak sayının son ünlüsü, ünsüzü mutlaka değerlendirilmeli. Bakın ikinci diyeceksiniz arkadaşlar. iki. Sayıyı yazdım. Geriye kalan ne? N C I. Bunu ister ikinci anlamında nokta koyarsın, ister ikiyi yazarsın, kesmeyi koyarsın. İ ile bitti. N C I kaldı. Kesmeyi koy, N C I'yi yaz. Kalan ek neyse bunu yaz. Üçüncü diyeceksin. Üçüncü diyeceksin. Üç. Ne ile bitti? Ç. Ünsüzüyle bitti. Ekini yaz. Hani çok zorlananlar önce bir böyle yazsın. Nasıl bir ek geliyor görsün. Hani pratik yapa yapa burayı pekiştirebilirsiniz. Üçüncü dediniz. Üçüncü anlamında bakın isterseniz doğrudan noktayı koyabilirsiniz. Aynen. Ya da diyor ki sayıyı yaz, kesmeyi koy, kalan ek neyse onu al buraya yaz diyor. Tamam mı? Ama şu ifade yanlış. ikiyi yazdım, kesmeyi koydun, inciyi yazdın. Bu yanlış. Niye yanlış? Çünkü iki zaten i ile biten bir sayı. Şuradaki i'ye gerek yok. Bu yanlış. Ya da diyor şu da yanlış. ikiyi koydun, noktayı koydun, kesmeyi koydun, <laughs> N C i'yi yazdın. Hani Allah ne verdiyse. Sağlama aldım hocam <laughs> diyor. Niye? E olmazsa olur. E iyi de yazım yanlış yaptın. Bu sokakların ve caddelerin tabelalarında böyledir biliyor musunuz? Belediyeler hep yazım yanlışı yapıyor sokak yazımlarının, şeyde, sokak adlarında. Nokta var, kesme var, <laughs> ek var, her şeyi doldurmuşlar. Ama yanlış. Şu yanlış. Ya bunu koy ya bunu koy. İkisinden biri.
Ya da üçüncü ifadesi arkadaşlar üç. Kesmeyi koyuyor. N C Ü yazıyor. Yanlış bu. Niye? E çünkü sen sayının üç Ç ünsüzüyle bittiğini görmüyor musun? Niye N C Ü'yü getiriyorsun? Bunun Ü'sü nerede? Eksik. O yüzden bu şekilde yazımı yanlış. Hani çok sıkıntı yaşayanlar önce bir sayıyı yazsın, ayrımı bir yapsın, ona göre baksın. Mesela diyor ki on dördüncüsü düzenlenen Çubuk Turşu Festivali. Tabii ki çubuğu yine kullanacağız. Şimdi on dördüncüsü düzenlenen diyebilirim ben arkadaşlar. Ya da on dört, on dört T ile bitti. Kesmeyi koyduğum üncüsü diyebilirim, değil mi? Ama on dört T ile bittiği için şuraya Ü yazmamazlık yapamam. Tamam mı arkadaşlar? Asla sayıların okunuşunu göz ardı etmiyoruz. Son sesi ünlü mü ünsüz mü buna bakıyoruz. Anlaştık mı? Ve son özelliği T D K sayıların yazılışı ile ilgili diyor ki gençler Roman rakamları. Roma değil bakın Roman. Roman rakamlarını nerelerde kullanıyoruz? Bir, tarihi olaylarda. Nedir bu tarihi olaylar arkadaşlar? Derse Birinci Dünya Savaşı, İkinci Balkan Harbi, İkinci Viyana Bozgunu, bozgunu mu? Kuşatması diyeceksiniz diyor. Roman rakamlarını nerede kullanıyorum? Tarihi olaylarda. Padişahların, hükümdarların unvanlarında kullanıyorum arkadaşlar. Dördüncü Murat, beşinci Selim, sekizinci Edward, <laughs> dokuzuncu Henry. <laughs> Ne yapıyoruz? Onlarda da kullanıyoruz. Hani elin ecnebisi deyip Roman rakamını layık görmemezlik yapmıyoruz. Peki yüz yıllarda kullanıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki dokuzuncu yüzyılda gelişmiş. yirmi birinci yüzyılda diyoruz. Ne yapıyoruz? Yüzyıllarda kullanıyoruz. Kitapların ciltlerinde, bölümlerinde kullanıyoruz. İkinci cilt, dördüncü bölüm gibi Roman rakamı kullanabiliyoruz. Ve en önemlisi, bombayı sona sakladım. Tarihlerde ayların yazılışını, sadece ayların yazılışını Roman rakamıyla yapabiliyoruz. Bu yeni bir şey değil. Ben yıllardır anlatıyorum bunu. Ama hani siz yeni duyuyor olabilirsiniz. O yüzden şaşırabilirsiniz, normaldir. Diyor ki tarihlerin, tarihleri yazarken sadece ayı Roman rakamıyla yazabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yerim şurası müsait, buraya yazıyorum. Şimdi ben on dokuz on bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Doğum tarihimi veriyorum size. T C'mi de vereyim, olsun bitsin. <laughs> Doğum tarihim on dokuz on bin dokuz yüz seksen bir. Hediyelerinizi lütfen kitabın <laughs> arkasında. Ee, arkadaşlar diyor ki T D K bana onu sadece ayı Roman rakamıyla yazabilirsin diyor. bin dokuz yüz seksen bir ve on dokuz Roman rakamıyla değil, ayı Roman rakamıyla yazabilirsin diyor. Ya da yirmi beş Temmuz. Ne? yedi mi? yedi. iki bin on üçte evlendik bak biz. Ay ben de her şeyi veriyorum size. Ha. <laughs> Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bak şu ayı, sadece ayı Roman rakamıyla yazabilirsin diyor. yirmi beş yedi iki bin on üç derken ayı Roman rakamıyla yazabilirsin. Hocam niye sadece ay? Hadi günü yaz bakalım. <laughs> yirmi beşi yazarsın. Tamam. yirmi beş değil mi? Böyle yazılır. E, otuz biri falan da yazarsın. otuzda üç tane x yapıyoruz değil mi Berk? Böyle doğru yani. Ha? kırka kadar böyle. Şimdi hadi bunu da yaparsın da bunu herkes bilmek zorunda değil. Hele şu iki bin on üçü, iki bin on sekizi, iki bin yirmi biri nasıl yazacaksınız? C'ler, M'ler, S'ler falan giriyor devreye. Yani iş iyice Arap saçına dönüyor. O yüzden on iki ya, on iki, on iki yazmak, on iki tane ay var. Hani bir var, X var, V var değil mi? Hani olan şeyler sınırlı. O yüzden sadece arkadaşlar ayı yapmak bizim için yeterli. Hani bunu yaptık da bunlar <laughs> kaldı. O yüzden ayı Roman rakamıyla yazma hakkımız var. Bitti. Tamam mı? Bu kadar. Özellikler bunlar. Mutlaka tekrar ediyorsunuz. Çok kural var. Şimdi arkadaşlar bu bölümde sayfa yüz yetmiş iki idi sanırım değil mi? Yok, yüz yetmiş dört. Video ders notlarında sayfa yüz yetmiş dörtte beşinci etkinlik var. O etkinliği, sayıların yazılışıyla ilgili etkinliği yapıyoruz. Sayıları komple bitiriyoruz. Haydi bakalım. Etkinlik beş. Açtığınız sayfalarınızı kitabı olmayanlar bir yere yazsınlar. Benle birlikte baksınlar. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde sayıların yazımı ile ilgili yanlışları bularak doğrultusunu belir-, doğrusunu belirtilen yere yazınız arkadaşlar. Birinci cümle, apartmanın dördüncü katında oturuyoruz derken dördüncü katında ifadesini bir kere bu şekilde yazmamız doğru mu? Bence doğru değil. Çünkü sayılar metin içinde yazıyla yazılacak diyordu. O yüzden arkadaşlar nasıl yazıyoruz? Dördüncü katında diye yazıyoruz, bu bir. İki, hadi böyle yazdın. Hadi yaptın bir densizlik. Nasıl yazacağız? Dört, dört. T ünsüzüyle bitiyor. Kesmeyi koyar, üncü yazarsınız arkadaşlar. Doğru mu? O yüzden rakamla yazdığınızda eki eksik yazdığınız için bir kere yanlış ama yazıyla yazmamız gerekiyor. Günlük metinlerde, günlük yazışmalarda, yazılarda rakamla değil yazıyla yazılır diyordu T D K. Okullar arasında yapılacak bilgi yarışmasına üçer öğrenci seçeceğiz. Dikkat edin, üleştirme sayıları rakamlı değil yazıyla yazılacak diye özellikle notu var. O yüzden arkadaşlar şu ifade yanlıştır buradaki gibi. Nasıl yazacağız? Yazıyla yazacağız. Üçer öğrenci seçeceğiz olacak doğrusu. Devam ediyorum. Bir sonraki şuraya kaçmış cümlemize baktık.
Aileleriyle on sekiz haftanın sonunda görüşebileceklerdi. Sayılar arkadaşlar cümle içerisinde birden fazla kelimeden oluştuğunda ayrı yazılır diyordu T D K. Biz de o yüzden on sekizi nasıl yazmak zorundayız? Ayrı yazmak zorundayız. Ankara'da bin dokuz yüz seksen üç T olması lazım. Sayılara gelenekler kesmeyle ayrılır. Ayrılırken ses olayı varsa buna da uyulur, dikkat edilir. bin dokuz yüz seksen üç Ç ile bittiği için T olması gerekir. Fıstıkçı Şahap ile biten ünsüzler C, D, G ile başlayan bir ek aldığında Ç, T, K'ye dönüşüyordu. Dönüşmediği için yazım yanlışı var. Dünyaya gelen kardeşim benden iki yaş küçüktüğü böyle yazamazsın. Nasıl yazacaksın? Yazıyla yazacaksın diyor T D K. Anlaştık mı? Geldik arkadaşlar beşinci cümlemize. Salonun perdesi için sekiz metre kumaş almalıyız. T D K ne diyor? Ölçü bildiren kelimeler, para tutarı, saat gibi istatistiki veriler rakamla yazılır diyor. Dolayısıyla sekizi böyle değil, sekiz metre şeklinde yazmamı istiyor benden. Kendisine de yüz G'lik, bak ne kadar yanlış, Hindistan cevizi yağı al. Kendime de yüz G'lik Hindistan cevizi yağı aldım. Şurası yanlış arkadaşlar. yüz ne diyeceksiniz? yüz gramlık diyeceksiniz. Şimdi gram kelimesinin kısaltılması G'dir arkadaşlar. G R değildir. Sadece G'dir. Ne yapıyorsunuz? Ölçü bildiren kelimelerde metre, santimetre, litre gibi kelimelerin kısaltılmasında nokta koyuyor musunuz? M nokta, değil mi? K M nokta şeklinde noktayı koyuyorsunuz. Kısaltırken hani en fazla yüz gramlık diye yazabilirsiniz şöyle. Ama şu <laughs> ifade yani o kadar efsane bir yanlış olmuş ki böyle bir kullanım asla söz konusu olamaz. yüz gramlık diye uzun uzun yazacaksınız. Ya da arkadaşlar gramın kısaltılması G noktadır. G R gramerin kısaltılması, o yüzden onu ayrı alacağız. Lık'ı da noktayı koyup kesme koymadan yazıyoruz. Kısaltmaların yazılışında bahsedeceğiz. Hop. Evet, kaydı. Şöyle yapalım. yedi. Yüz yüze yapılamayacak bu eğitim için iki bin beş yüz altmış dokuz kişi ön başvuruda bulunmuş. Ne diyordu T D K? bin ve daha fazla, hatta ne diyordu? dört ve daha fazla basamaktan oluşan sayılar sondan üçlü gruplara, e, ayrılmak kaydıyla nokta konulur diyordu arkadaşlar. Yani şuraya iki bin beş yüz altmış dokuz diye noktayı şuraya koymanızı istiyor sizden. O yüzden burada bir yazım yanlışı var. Sendikadan bugüne kadar üç bin sekiz yüz on altı kişi ayrılmış. Ne yapacağız arkadaşlar? Sayılar birden fazla kelimeden oluştuğunda ayrı yazılır kuralına uyacağız. Ve şurayı üç bin, hatta nokta da koyabilirsiniz. üç bin sekiz yüz Kaç? sekiz yüz on altı. Ha şöyle on altı kişi diyebilirsiniz. İstatistiki bir veri. Ama yok ben yazıları yazacağım diyorsanız üç bin sekiz yüz diye her haneyi ayrı ayrı yazıyorsunuz. Boşluklar bırakarak. Anlaştık mı? Kural bu şekilde veriyor bize. Ve dokuzuncu cümlemiz, uçak on bir ellide de kalkmayınca tüm yolcular sinirlendi. Saat ve dakikaların arasına nokta kullanılır dedik arkadaşlar. O yüzden burada yanlışlık var. Saat ve dakikalarda rakam kullanıyoruz evet, ama ikisinin arasına nokta kullanıyoruz. Gelen eki de kesmeyle ayırıyoruz. Gayet burada bir problem yok ama şuradaki iki noktanın kullanımı hatalı. Senetteki otuz beş bin Türk lirası yazısını görünce sevindi. Ne kadar seviniyor bakın. Ama ben buradaki yazıma üzülüyorum. Çünkü senetlerde, çeklerde nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Birden fazla haneden oluşan sayıları her kelimesini bitişik yazıyorduk. Boşluk bırakmıyorduk. O yüzden burada da bitişik yazılması gerekiyor. Senetteki yazıyı kastettiği için bitişik yazması gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Sayıların yazılışıyla ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Ödev veremiyorum. Çünkü yazım kurallarındaki bütün e, sorular, testlerdeki bütün sorular karma geliyor. Konuları öğrendikten sonra, pekiştirdikten sonra bol bol ödev vereceğim zaten, hiç merak etmeyin. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.